Sevgili dostlar, herkese günaydınlar. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün pazar. Gün çoğunluğunda ayın Başak Burcu'ndaki seyrinde olacağız ve bugün gün yöneticiliği de Güneş feleğine ait sevgili dostlar. Günün içine hani böyle damgasını vuracak Venüs ve Jüpiter arasındaki uyumlu atmosfer, adeta belki de son zamanlarda birçok yaşadığımız e, hayatımızdaki sıkıntılar, hayata karşı, e, dünyevi isteklerimize karşı belki isteklerimizde birazcık e, olmaz diye inancımızı yitirdik. E, hani belki pes ettik, belki vazgeçtik, belki ilişkilerimizde hani gergin olabilecek bu süreçte kimimiz ipleri kopardı, hayal kırıklıkları yaşadı diye düşünebiliriz. Ama özel ilişkiler, sosyal ilişkiler belki de birçoğumuzun hak edişine göre bu dönemde yapmış olduğu finansal yatırımlardan da şanslı, bereketli başlangıçlara, yeni hayatında işlere de vesile olabilecek bir zamanı da deneyimliyor olabiliriz ayrıca. Bugün Ay ve Uranüs üçgeni adeta hayatımızda e, sürpriz, güzel enerjileri, hediyeleri, ödülleri bize beraberinde getirebilir. Belki de yaşayacağımız sürprizlerle Güneş e, yönetiminde, Şems feleğinde olduğumuz bugün ruhsal enerjimiz çocuksu bir şekilde, hani Güneşin de Koç burcunda olması vesilesiyle yaratıcı enerjimizi fazlasıyla ortaya çıkarabileceğimiz bir günü deneyimleyebiliriz sevgili dostlar. Fakat günün ikinci yarısından sonra özellikle akşamüstü saatlere doğru enerjimizin şekli biraz dalgalanabilir. Bakın, yanılgılara, yanlış anlamalara, hayal kırıklıklarına fazlasıyla açık olabiliriz. E zaten tutulmadan önceki bir günü deneyimliyoruz. Tutulma arifesindeyiz. Fazlasıyla gerginlik içeren bir enerji üzerimizde hakim olabilir. Fevri olabiliriz, kırıcı olabiliriz. Sözler Ayda Başak Burcu'nda hani adeta tahammülsüz olabileceğimiz, eleştirileri de e, kaldırmakta zorlanabileceğimiz bir zamanı deneyimleyebiliriz. Onun için bugün günün ikinci yarısında lütfen hayatımızda bir eleştirilerin dozunu arttırmayalım sevgili dostlar. Hayatımız adına önem arz eden kararlarımız varsa, ki bunu son haftalarda üstüne basa basa birçok videoda sizlere dile getirdim. Mümkünse bu süreç içinde hayatımız adına önem arz edebilecek kararlar, bakın bu bir başlangıç olabilir, bir bitiş kararı olabilir, bir iş değiştirme olabilir. İlla hayatımızda her birimiz bu dönemde ilişkilerde istikrarı yakalamak zorunda da değiliz sevgili dostlar. Herhangi bir karar aşamasındaysanız en azından dediğim gibi böyle tutulma enerjisi içinde olduğumuzun lütfen farkında olalım. Hani hem fizyolojik hem psikolojik olarak hani böyle ay tutulmasının enerjileri adeta ay altı alemde ciddi bir titreşim enerjisiyle her birimizin ruhunu etkiliyor bu süreç içinde sevgili dostlar. Bir kere bunun farkında olunuz.
Hele Ay ve Neptün arasındaki karşıtlığın yanılgılara, hayal kırıklıklarına, diyorum ya yanlış anlamalara, alınganlıklara hayatımızda vesile olabileceğinin lütfen e, farkında olalım. Önem arz eden kararlarımızı tamam mı bekletiyoruz. En azından birkaç gün, bir yirmi sekiz yirmi dokuz Mart'ı e, görelim. E, bu hafta içinde o günlerin de e, sizlerle beraber çıkıp sunumunu yapacağım sevgili dostlar. Daha sonrasında on sekiz kırk dokuz ve e, yirmi üç otuz yedi saatleri arasında Ay boşlukta seyrine devam ediyor. Neptün'le açısını yaptıktan sonra boşluğa çıktı. Birazcık böyle hani kendimizi e, bugün ifade ederken özellikle akşam saatlerinde her türlü ikili ilişkide, sosyal ilişkide belki de kendi hani böyle tutulma enerjisindeyiz ya, geçmişin tortuları da var. Hayatımızda belki de geçmiş dönemi sorgulamak isteyeceğimiz bu süreç içinde hani fazlasıyla yanılgılar, hayal kırıklıkları yaşanabilir sevgili dostlar. Hadi böyle bastığımız yeri e, fark edemeyebiliriz. Kendimizi birazcık böyle hani e, boşlukta geziyormuş, hiçbir şey hayatımızda belki de tamamlanmıyormuş hissiyatında da bulabiliriz. Ardından biliyorsunuz artık e, Ay Terazi burcundaki seyrini başlatıyor olacak sevgili dostlar. E, hepimize hayırlara vesile olabilecek güzel bir ay tutulması olması dileğiyle şimdiden. Ama birazcık daha dün de söylediğim gibi kendimizi bu süreç içinde özellikle Ay Uranüs, evet, fakat günün ikinci yarısında enerjimizin şekli değişiyorsa biraz sakin moda almak, biraz belki olaylara tepkisiz kalmak, fevri davranışlardan uzak durmak daha güzel olacak. Çünkü birazcık Ay terazide, unutmayın, e, simgesi denge, duygu, düşünce, davranış eşittir denge dönemindeyiz. Birazcık bu konularda hani ben çok dengeliyim, çok adaletliyim dediğimiz konularda, belki de ön yargılı yaklaştığımız konularda bu dönem ufak sınavlar da verebiliriz. Bilginiz olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle ve ayrıca e, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. E, videomuzun da daha çok izlenilmesi adına sosyal platformlarınızda sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tutulmanın ve önümüzdeki yaşayacağımız tutulmaların, günlerin sizleri daha detaylı nasıl etkilediğini merak ediyorsanız bizimle e, TugbaSunAkademi D M sayfamızdan, asistanımız üzerinden iletişime geçebilir ve kendinize bu yıl bu önemli e, tutulmalar eşliğinde bir doğum harita analizi hediye edebilirsiniz. Sevgiler, şimdiden mutlu haftalar. Bugünü kendi ruhunuza, kendi iç alanlarınıza yönelerek değerlendirin. Çünkü müthiş farkındalıklar yaşayacağımız zamanlara doğru ilerliyoruz sevgili dostlar. Herkese mutlu, bereketli, mucizelerle dolu bir gün olması dileğiyle.